Merhaba sevgili takipçilerim. UIT E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Takipçileri ve medyanın ilgisini çeken duygusal bir röportajda Yağmur Yüksel, Gülüm Baktaş'ın hamileliğinin ardından sessizliğini bozdu. Hakkındaki haberler. Barış Baktaş'ın eşi Gülüm'ün hamile olması eğlence dünyasında büyük yankı uyandırdı. Zira bu ana kadar Yüksel bir sır olarak kalmıştı. Baktaş ailesiyle ilişkisi. Resmi duyurunun ardından Gülüm'ün tatlı karşılamasının ardından Yağmur, Gülüm hakkında neler hissettiğini açıkça konuşmaya karar verdi. Barış ve Gülüm'ün hayatlarında yeni bir sayfa açılıyor. Röportajda Yüksel şunları söyledi. Sadece Baktaş ailesiyle olan ilişkisiyle değil, aynı zamanda duygularıyla ve bunun nasıl gerçekleştiğiyle de ilgilendi. Olay, onun özel hayatını da etkiledi. Yağmur Yüksel, Gülüm Baktaş'ın hamileliğini anlattı. Gülüm'ün hamileliğinin duyurulmasının ardından ilk kez kamuoyuna açıklama yapan Yağmur, şunları söyledi. Duygularını samimiyetle ve duyguyla dile getirdi. Haber ilk başta onu şaşırtsa da, çift ve doğacak bebekleri için yüreğinin mutlulukla dolu olduğunu açıkça dile getirdi. Haberi duyduğumda yalan söylemeyeceğim, şaşırdım. Ama beni en çok dolduran şey, Barış ve Gülüm'ü yeni bir hayatın beklediğini. Çok güzel bir şey, hepinize en iyisini diliyorum. Bir çocuğun gelişi bir mucizedir ve ben onlar adına mutlu oluyorum. Yağmur röportajında itirafta bulundu. Olgun ve olumlu bir tutumla. Yağmur, Gülüm'le ilişkilerinin samimi ve karşılıklı saygıya dayalı olduğunu da anlattı. Geçmişte yaşanmış olabilecek zorluklara rağmen Yağmur, bu yeni dönemin kendisi ve Baktaş ailesi için bir dönüm noktası olacağı açıktır. Bir ailede karmaşık durumlarla başa çıkmak kolay değil, ancak en önemlisi hepimizin sevdiklerimiz için en iyisini isteriz sonuçta. Kırgınlıklara yer yok. Hele ki yeni bir hayat varsa, dedi Yağmur. Aile desteğinin önemi. Yağmur, destek konusunda da konuştu. Ailesinin bu süreçteki değişime rağmen Hem özel hem de profesyonel hayatında sevdiklerinin koşulsuz desteğini her zaman yanında hissetmiştir. Ailem benim kayam oldu, her zaman beni desteklediler. Onların benim için orada olduğunu bilmek her türlü zorluğa karşı bana güç veriyor. Barış ve Gülüm için de aynı şeyi hissediyorum. Aileler gerçekten önemli olan şeydir ve bu dönemde hepimizin bir araya gelip birbirimizi desteklememiz gerekiyor. Yağmur gülümseyerek belirtti. Destekleyici ve olgun bir tavırla. Yağmur, son aylarda yaşanan olayların herkes için karmaşık olduğunu yineledi. Dahil olduğunda, en önemli şey her birinin ileriye doğru hareket edebilmesi ve tadını çıkarabilmesidir. Bu yeni bölüme sevgi ve şükranla başlıyoruz. Yağmur Yüksel'in hayatında yeni dönem. Öte yandan Yağmur, röportajı geleceğe dair planlarını paylaşmak için.